Bir varmış, bir yokmuş. Mevsimlerden sonbahar, aylardan kasımmış. Yapraklar sararmış, topraklar yağmurlardan ıslanmış. Yeryüzü kışlık giysilerini dolaptan çıkarmış. Uzun yollar aşılmış. Zeytinin macerası başlamış. Eski zamanların rüzgarı artık Didim'e varmış. Rüzgar yoldaşı esintiyi de peşine takmış. Didim'e gelme amaçları belliymiş. Güzeller güzeli Didim'in bir derdi varmış. Kendi şehri, tarihi, yöresel güzellikleri bilinsin istermiş. Tabii ki bir de masala hasret çocuklar varmış. Didim büyük rüzgarla esintiyi güler yüzüyle karşılamış. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz demiş. Büyük rüzgar da hoş gördük. Bugün günlerden masal dedik. Sana sözümüz vardı, yerine getirmeyi görebildik demiş. Didim, yalnız benim bir dileğim daha olacak sevgili rüzgar. Bilge zeytin ağacına da ikna etsiniz. O da anlatsa keşke çocuklara kendini demiş. Rüzgar yükselmiş, alçalmış. Şimdilik hoşça kal. Bu işin çaresi bizde demiş. Esinti büyük bir dikkatle dinliyormuş büyük rüzgarı ve Didim şehrini. Ne de olsa atası sayılırmış büyük rüzgar ve her şeyden haberi olurmuş. Sen demiş büyük rüzgara, zeytin ağacıyla hiç konuşuyor musun? Ah demiş büyük rüzgar. Bundan binlerce yıl önce de benim atalarım konuşurlardı ağaçlarla. Ben de konuşuyorum tabii ki. Ama zeytin ağaçları, hatta tüm ağaçlar daha üzgün bu yüzyılda. Neden demiş bu esinti büyük rüzgara. Büyük rüzgar anlatmış. İnsanlar her zaman ağaçlara, bitkilere, etrafındaki canlılara özen gösterirler, kıymetini bilirlermiş. Aynı bir çocuğu besleyip büyütmek gibi. Bir fidanı dikince ya da savurduğumuz veya bir obur sincapın toprağa saklayıp yerini unuttuğu meşe palamutu toprağın bağrında büyümeye başlayınca o fidan kendi kendine yetene kadar ve sonrasında bakımını yaparlarmış. Toprağına, suyuna dikkat ederlermiş. Zarar vermezler. Ağaçlar da büyür, kimi zaman meyve verirmiş. Kimi zaman kökleriyle toprağın altına tutunur, yer altındaki canlılara yuva olurmuş. İnsanların bu emeğini boşa çıkarmazlarmış.
Rüzgar anlatmaya devam etmiş. Hele ki zeytin ağacı bu konuda çok da cömertmiş. Sonra zamanla insanlar ağaçlara zarar vermeye başlamış. Etrafta ağaçlardan çok beton binalar olmaya başlayıp hesapsızca ağaç kıyımları olmuş. Düşün ki bir orman yangını olduğunda bile şu kadar ağaç yandı demişler sadece. Bunları söylerken öylesine üzülmüş ki daha duygulansa yüreğinin sıcaklığını yüksek ve soğuk bulutlara taşıyıp bu sırada geldikleri okulun bahçesine yağmur bile yağdırırmış. Yine de birkaç damla düşmüş gökyüzünden ilkokulun bahçesine çıkıp oynayan çocuklara ve doğa kaşifi Elif'e. Elif zeytin ağacına yaslanmış, öğretmenlerinin öğle yemeği teneffüsüne çıkmadan önceki sözlerini düşünüyormuş. Sınıfa döndüğünüzde okulumuzda olup da önemini fark etmediğimiz bir nesneyi, canlıyı, hatta eşyayı anlatacaksınız demiş öğretmenleri. Elif ne anlatsam ki diye düşünerek beslenme çantasıyla bahçedeki zeytin ağacının altındaki banka oturuvermiş. Bu sırada esinti büyük rüzgara bakmış. Kışın serinliğinde yapraklarını dökmüşken bile gelip de bu ağaca sarılan Elif'in yüreğini görmüş ikisi de. Elif'e yardım edelim demiş esinti. Hem böylece Didim'e de verdiğimiz sözü tutabiliriz. Büyük rüzgar birden ağacın yapraklarını yalayıp geçmiş. O insanlığa kızgınmış ama çocuklara kalbi hep açıkmış. Yıllardır suskunluğunu koruyan yaşlı bilge zeytin ağacı birden kıpırdanmış. Elif bile hissetmiş sanki ağacın koca gövdesinin kıpırdanışını. Heyecanlanmış. Yoksa gerçekten de beni duyuyor musun zeytin ağacım diyerek hep yaptığı gibi sarılmış ağacın pütürlü gövdesine. Büyük rüzgar kardeşim demiş yaşlı bilge zeytin ağacı. Evet, haklısın. Toprak anaya saygısını yitirdiğinden beri ben de küsmüştüm insanlığa. Ama dört yıl önce artık tam dallarım kurumaya yüz tutmuş, zeytinlerimin çiçeklerini ilkbahara açtırmamaya karar almıştım ki Elif'lerin sınıfı başladı okula. Okula yeni başlayan haylaz çocukların dallarımı sarkıttığı o gün benim için de yeni bir başlangıç oldu. Esinti hem yaşlı bilge zeytin ağacının yıllardır süren suskunluğunu bozmasına hem de büyük rüzgarın bu kadar ciddileşip durgunlaşmasına, yaşlı bilge zeytin ağacını konuşurken çıt çıkartmayıp kulak kesilmesine şaşırmış.
Yaşlı bilge zeytin ağacı tane tane ağır ağır anlatıyormuş. Tam dört yıl önce Elif ve ailesi bu bahçedeki durumu görünce tüm öğrencilere benim ne kadar değerli bir ağaç olduğumu anlatmışlardı. O günden beri Elif hiç yanımdan ayrılmaz. Büyük Rüzgar kardeşim, şimdi hem sen sözünü tut hem de ben masalına yardım edeyim demiş. Büyük Rüzgar yaşlı bilge zeytin ağacını saygıyla, hürmetle dinlemiş. O Didim'in anıt ağaçlarından biriymiş çünkü. Neredeyse yüzlerce yıl o dünyanın çevresinde dolaşırken yaşlı bilge zeytin ağacı da toprağa kök salıp etrafına sağlık dağıtan zeytinleriyle binlerce kişiye şifa olmuş. Çok gün görüp çok yüzyıl yaşamış. Büyük Rüzgar yaşlı bilge zeytin ağacına artık hastalanan dünyamızı iyileştirmeye gayret eden bu kıza yardım edelim öyleyse. Masalımızı ona anlatalım demiş. Rüzgar öyle esmiş, öyle esmiş ki Elif oturduğu banktan kalkıp sırtını yaşlı bilge zeytin ağacına yaslamış. Güneş sıcak ışınlarını Elif'e doğru yollamış. Küçük esintiyi alnına değip değip geçmiş Elif'in. Elif önemini fark edemediğimiz neyi anlatsam diye düşünürken azıcık dinleneyim, daha derse var diyerek tatlı uykunun kollarına kendini bırakmış. Rüyasında çok eski bir medeniyete uyanmış Elif. İnsanlar, kıyafetleri, eşyalar çok farklıymış. Kimsenin dediğinden konuştuğundan anlamıyormuş. Etrafta ağaçlar, şırıl şırıl akan dereler, kuş sesleri varmış. Evler bildiği gibi değilmiş. Birden şimdiki sedyelere benzeyen dal parçalarına bağlanan bezlerin üzerinde taşınan hasta insanlar görmüş. Kimi midesini tutuyor, kimi açık yaraları eliyle kapatıp bir evin bahçesine doğru girmeye çalışıyorlarmış. Elif de kalabalığa doğru ilerlerken büyük, heybetli bir zeytin ağacı görmüş. Hemen onun gövdesine sarmış kollarını. Birden "Hoş geldin Elif" sesini duyunca şaşırmış. "İsmimi nereden biliyorsun?" demiş heybetli ağaca. Zamansız zeytin ağacı ise "Benim soyumdan gelen bir bilge zeytin ağacından haber aldım senin geleceğini. Sen ona ve tüm canlılara çok iyi davranıyormuşsun. İyilerin ismi ve yaptıkları her daim hatırlanır ve kıymeti bilinir" demiş.
Elif bu bir rüya olmalı diye düşünmüş. Yine de ağaçla konuşmak çok hoşuna gitmiş. Bu yüzden konuşmaya da devam etmiş. Evet demiş gülümseyerek. Çok seviyorum tüm ağaçları. Hatta topraktaki bitkilerin köklerinin havalanmasını sağlayan solucanları da seviyorum. Biliyorum demiş zamansız zeytin ağacının atası. Şimdi biliyoruz ki sağlığın, gençliğin besini denince ben gelirim akla. Vitaminlerimi, faydalarımın her birini biliyorsunuz. Bugün sınıfa dönünce onlara beni, önemimi anlatmanı isterim demiş. Tane tane anlatmaya başlamış yaşlı bilge zeytin ağacı. İlk çağlardan beri uzun yaşamın sırrını arayan insanlar, hastaları tedavi eden şifacılar, zeytinden, zeytin yapraklarının özünden yaptıkları kremlerle, zeytini taş değirmenlerde sıkarak elde ettikleri aromalı yağlarla tedavi edip birçok hastalığı yendiler. En önemlisi de hasta olmamak için, bedeni korumak için zeytinden ve ürettikleri özlerden faydalandılar. Belki de bunları, bunları hep duymuştur sınıfınız. Ama zamanın öncesinden gelen bir efsane biliyorum. Eminim sınıfınızın dikkatini çekeceksin Elif, diyerek Hazreti Nuh ve tufanından esinlenilen hikayeyi anlatmaya başlamış. Zamanın birinde birçok din için kutsal kabul edilen Nuh peygamber yaşarmış. Yarattığı insanlığın yeryüzüne kötülük tohumları saçtığını gören Yaradan onları büyük bir tufanla cezalandırmaya karar vermiş. Ve Hazreti Nuh'a bir gemi yapmasını, bu gemiye her temiz hayvandan erkek ve dişi olarak almasını söylemiş. Ardından büyük bir tufan başlamış. Hazreti Nuh ve gemisindeki canlılar hariç yeryüzü üzerinde yaşayan her şey silinmiş. Tufan durulduğu zaman Hazreti Nuh suların çekilip çekilmediğini anlamak için geminin penceresinden bir güvercini güneşin battığı yere doğru salmış. Sular çekilmediği için güvercin geriye dönmüş. Hazreti Nuh yedi gün sonra güvercini tekrar salmış. Güvercin bu sefer ağzında yeni koparılmış zeytin yaprağıyla gelmiş. O zaman Nuh suların yeryüzünden çekildiğini anlamış. Ağzında zeytin yaprağı tutan güvercin o günden bugüne ümidin, bolluğun, esenliğin ve barışın simgesi olmuş. Tufanın yok edici gücüne karşı direnen zeytin ağacı ise ölümsüzdü.
Yaşlı bilge zeytin ağacı, işte Elif, o günden bugüne kuşlar zeytin ağacına konar, ölümsüzlüğü yakalamak isteyenler de zeytin ağacının kıymetini bilir diyormuş ki birden zil çalınca Elif dayandığı ağacın gövdesinin izi çıkmış ellerine baka kalmış uyanarak. Çünkü açtığı avuçlarında bir güvercin tüyüyle bir zeytin yaprağı tutuyormuş sımsıkı. Nasıl da uyuyakalmışım demiş kendi kendine. Didim teşekkür etmiş büyük rüzgara, esintiye ve yaşlı bilge zeytin ağacına. Masallarla da olsa ulaşılıyormuş yavaş yavaş amacına. Bu masalı okuyanların da üzerine düşüversin güvercin tüyleri. Kahvaltılarından eksik etmesinler şifalı zeytinleri.